Allah Allah, gitti gene.
Hazırsan seni geçmişte bir yolculuğa çıkaracağım.
Çıkar lan.
Tamam, 5 yaşına götüreceğim seni.
Değil mi? 5 yaşına götür amına koyayım. Babam öleli 3 ay olmuş. Yüzleşmediğim kaç tane travmam var. Sen beni çocukluğuma götür. Bu mu yani bilinçaltı?
Sana ne lan? Sana ne? Ben 5 yaşına götüreceğim.
Sen beni askerliğe götür. Hatta sen beni liseye götür. Orası daha fenaydı.
Hayır arkadaşım, 5 yaşına gideceğiz.
Arkadaş tutturdu ya. Kısa mesafe götürmeyen taksici gibi. Bu nasıl bilinçaltı? Bu ne lan? Gelmiyorum lan.
Gelmiyorum ne lan?
O elini çek, o elini.
Çekmezsem ne olur oğlum?
Çek yok oğlum sen elini. Elini çek, elini çek.
Bırak beni, bırak.
Seni boğarım seni.
Ne yapıyorsun oğlum? Kime güveniyorsun lan sen?
Sen bunu hangi ara giydin lan?
Ya bir ara gezmeye çıkmıştım. Giydim işte. Tamam. Bırak tamam. Arkadaş insan bilinçaltıyla böyle yaka paça dövüşür mü ya? Sen nasıl bir insansın Ali? Sonra da bilinçaltı niye Sezai?
Ya tamam işte sen de şey yapma, birazcık abarttın evet. Büyük tepki verdin tamam.
Ya tamam ya tamam. Gidiyorum ben. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? İnsanın bilinçaltı kendine küser mi oğlum? Tamam lan 5 yaşına gidek. Beylikdüzü'ne gitmem. Başka nereye istersen giderim.
Ben seni 5 yaşına götürmeyeceğim. Aslında yapmayacaktım da bunu. Gel bakalım.
Buraya niye geldik şimdi biz?
Karını aldatmaya karar verdiğin gündeyiz Ali.
İşte bugüne kadar hayatımda hiçbir kadın benimle ilgilenmemişti. Evlendim, 3 ay sonra bir kadın bana gülümsedi. Hanımefendi, buranın neyi meşhur acaba? Adım gibi de biliyorum ha. Hiçbir şey meşhur değil anasını satayım.
Bilmem ki menemeni diyorlar ama.
İşte şimdiki aklım olsaydı basıp giderdim. Öyle mi Ali Özdemir? Gider miydin? Daha ilk soruda her şeyin boka saracağını bilmiyor muydun yani? Bilsem ne yapayım? Sen var ya, hayatımda gördüğüm en büyük yalancısın lan. Bütün büyük yalanlarını da kendine söylüyorsun. Vallahi şu an arkadaşın kendisiyle polemiğe girmek istemiyorum. Basıp gidebilir miyiz lütfen? Zaten sıkıntıya geldim mi hemen kaç amına koyayım. Hemen kaç. Babam senin şu halini görse var ya. Babamı karıştırma bak. Kendisi bir şey göremez. Bu olaydan 6 ay sonra Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Ne? Ölüyor mu babam? Şerefsize bak ya. Kendi hayatımdan bana spoiler veriyor. Şerefsiz sensin lan. Şerefsiz. Ağzını bozma, siktir git. Seninle muhatap olmak istemiyorum. Sen git karını aldat. Hayatını mahvet. Zaten motor işini de beceremiyorsun. Yüzüne gözüne bulaştırıyorsun her şeyi. Beş parasız, babasız, karısız kalıyorsun. Kendi evinde sığıntı oluyorsun.
Senden nefret ediyorum lan. Allah senin belanı versin köpek. Sağ koluma vurma. Uyuşuk ağrıyor. Lan.
Aa, kafam! Ne vuruyorsun oğlum? Ay!
Lan bilinçaltımıza vurdun lan. Lan bir dur lan mal. Bir şey oldu mu? Bir şey var mı? Bakışlar burada. Bakışlar burada.
Ben neredeyim? Sen kimsin?
Adam bilinçaltı hafızasını kaybetti. Ha siktir.
Çaktırma lan, vakit kazanıyorum. Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun lan? 3'e kadar sayınca tamam mı? Ne vuruyorsun lan? 1, 2.
Lan!
Dayak yedim ya. Ulan hakikaten dayak yedim ya. İnsan kendi geçmişiyle bu kadar kavgalı olur mu arkadaş?
Vallahi billahi benimle alakası yok. İlk o başlattı.
Bak Ali'ciğim, bu gezi hiç planladığım gibi gitmiyor. Lütfen biraz sağduyu, lütfen ya, lütfen. Şimdi ikinci yere gidiyoruz.